Herkese merhaba, bol kazançlı güzel bir gün dilerim. Şimdi geldi çattı faiz kararı. Dolar Türk lirasına geçmeden önce şu e, dolar endeksine bir bakalım istiyorum. Hatırlarsanız R S I'de bir uyumsuzluktan bahsediyorduk ve dün e, bu uyumsuzluğun satışları geldi. Dolar endeksi için şu destek bölgesi doksan dokuz kırk bir doksan dokuz on altı önemli olacak. Aynı zamanda buradan Fibonacci kanal e, seviyesi de geçmekte, kanal desteği de geçmekte. E, şu alanı takip edeceğiz önümüzdeki saatlerde. Şimdi aslında dolar Türk lirasına bakacak olursak dolar endeksini e, fiyatlamayan bir e, dolar Türk lirası var. Daha doğrusu işlerine gelen kısmını fiyatlıyorlar, işlerine gelmeyen kısmını fiyatlamıyorlar. Bunu da burada gördük. Önce e, şuradaki olası düşüşleri, ara ara düşüşleri, şu düşüşü, başlangıcını, daha sonra şu arada da bakın satışlar geldi. Bu satışları son derece güzel burada uyguladılar ve e, dolar Türk lirasını şu desteğine kadar yaklaştırdılar. Fakat dün yaşanan satışları, şu sert satışları bir türlü dolar Türk lirasında göremedik. Çünkü aslında burada konu e, dolar endeksinin ne yaptığı değil, e, siyasetçilerin ne planladığı, neyi hedefledikleri önemli. Dolayısıyla bu destekte faiz kararını karşılıyoruz. Şimdi aslına bakacak olursanız tam da e, faizi arttırabilecekleri, arttırdıkları faizi açıklayabilecekleri bir süreçten geçiyoruz. Hem Ukrayna-Rusya savaşı var, e, hem Amerika'da yüksek enflasyon, bunun karşılığında Fed'in arttıracağı faizler var. Dolayısıyla biz de bunları bahane ederek çok rahat faiz arttırabilecek bir süreçteyiz. Ancak bunu mevcut hükümet yapar yapmaz bilemiyorum ama zannetmiyorum, gene sabit tutulacaktır faiz. Dolayısıyla bu faiz sürecini dipte karşılayıp şu yatay hareketin destek bölgesinde karşılayıp dört Mayıs Fed faiz kararına kadar da bu alanda gene, şu dar alanda gene dolar Türk lirasını sabitleyip dört Mayıs tarihinde belki bir on beşlere getirip bu bölgeyi kırmak isteyebilirler. Ancak şu an için dolar Türk lirasında baskı süreci devam ediyor ve şu yatay hareketi biz de takip ediyoruz. Dediğim gibi bunun destek bölgesi on dört elli iki on dört kırk altı, yukarıda da direnç bölgesi on dört doksan sekiz on dört seksen yedi. Bu alanların kırılımı gelmediği sürece de burada yatay bantta e, doları sıkıştırmaya devam edecekler. Ancak tabii Mayıs'taki e, şirketlerin K K M çözülmeleri var.
Bundan ötürü de bir on beş on altı üstüne doğru bir hareketin gelmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü oradan çıkacak parayı e, dolara kaptırmak istemeyeceklerdir. O yüzden de bir miktar nemalandırmaları lazım o parayı. Ancak şu an gördüğümüz buradaki bu yatay hareketin e, devam edeceği, aşağıda on dört kırk altı kırılmadığı sürece. Şimdi buradan tekrar bir dolar endeksine dönmek istiyorum. Şu dolar endeksindeki hatırlarsanız yüz üstünde kalıcı olacak mı? R S I'daki şu uyumsuzluk, şu önemli e, trend direncimiz ve bu bölgede pek kalıcı olacağını düşünmüyorum demiştim. E, nitekim buradan satışları da görüyoruz. Şu an bu destek bölgesi çalışacak mı? doksan dokuz kırk bir, doksan dokuz on altı önemli. Bütün bunların euro dolara yansımasını da yine şurada uzun zamandır bahsettiğim bir çift dip olasılığı vardı. E, dolar endeksinin yüz üstünde kalamaması buradan tekrar alımları getirecektir demiştik. Ve şu anda da bu bölgeden e, dolar endeksinin yüz altına sarkmasıyla bu bölgeden alımları takip ediyoruz. Bunun için de yukarıdaki direnç bölgemi bir güncellemek istiyorum şu oluşan tepelerden ötürü. bir sıfır dokuz elli bir, bir sıfır dokuz otuz üç direnç bölgemiz artık. Bu bölgenin üstüne atıyor muyuz? Bu önemli olacak. Yukarıda da şu tepe bölgesi geçildiği takdirde bir on bir seksen dört, bir on bir yetmiş üç bu bölgenin üstüne attığı takdirde burada bir çift dibin oluştuğunu ve şu yükseklik kadar yükselişlerin gelebileceğini söyleyebiliriz. Ancak buraya gelene kadar tabii önümüzde önemli direnç bölgelerimiz var. E, bu bölgeleri takip edeceğiz. Bunu da gene dolar endeksine bakarak, e, F E D'den gelecek faiz arttırım oranlarına bakarak, e, aynı zamanda E C B'nin faiz kararlarına bakarak direnç bölgelerinin e, kırılımı veya bu bölgelerin çalışmasıyla da e, yönümüzü tayin edeceğimizi düşünüyorum. Şimdi buradan sterlin dolara geçersek burada da bakın şurada bir çift dip oluşumundan bahsetmiştik. E, dünkü analizimde şu bölgenin daha henüz kırıldığını söyleyemeyiz ama güçsüz duruyor, burayı takip etmemiz lazım demiştik. Dolar endeksinin yüzün üstünde kalamaması ile birlikte tekrar şu yatay banda geri dönmüş olduk. Burada da sterlin dolarda da takip edeceğimiz direnç bölgemiz bir otuz bir seksen iki, bir otuz bir elli sekiz aralığı. Buradaki bu çift dibin çalıştığını söyleyebilmemiz için de yukarıda bir otuz üçün geçilmesi lazım. Aksi takdirde şu yatay hareketin devamını konuşuyor olacağız. Tabii bütün bunlar için de e, dolar endeksinin hareketleri önemli olacak. Buradan Euro Türk lirasına geçecek olursak, Burada da bakın şu destek bölgesi kırılmıştı. Şu an döndü, bu bölgeyi direnç olarak çalıştırıyor. Aslında Euro'da, Euro Türk lirasında biraz aşırı satışlar gördük. Bu gene tabii müdahalelerle gelen bir süreç. Bunun da maksimum aşağıda gidebileceği seviye on beş otuz beş olarak görüyorum. Yukarıda eğer on altı sıfır beşin üstüne atacak olursa tekrar şu yatay banda geri döneriz. Şu an onun kararının aşamasında aslında. Bunu da Euro dolarda bir sıfır dokuz elli bir üstünde hareketler gördüğümüz takdirde Euro Türk lirasında da on altı sıfır beş üstü hareketler hızlanabilir. Dolayısıyla burada e, dolar endeksi ve Euro dolardaki hareketler Euro Türk lirasının ne kadar güçleneceğini bize gösteriyor olacak. Buradan sterlin Türk lirasına geçersek, bakın burada kırılım çok daha az geldi ve sert bir dönüş gördük. Tekrar şu konsolidasyon alanına dönüyor. Şimdi buradan gördüğümüz şey aslında Euro'nun sterline ve dolara karşı oldukça güçsüz hareketleri. Ancak tabii bu hareketi Euro dolarda görmediğimiz için Türk lirasına karşı Euro'nun daha güçsüz durduğu bir süreç, daha doğrusu daha açık söylemi, Euro'nun daha çok baskılandığı bir süreci görüyoruz burada. Ne dolarda ne dolar Türk lirasında bakın bu destek bölgesini kırdılar. Ne sterlin dolarda bu destek bölgesinin altına kalmasına izin verdiler. Geri dönüşleri takip ediyoruz. Ancak Euro Türk lirası çok daha baskılı seyrediyor. Kısacası bu dönemde dolarda kalmak veya sterlinde kalmak çok daha sağlıklı gözüküyor. Euro'daki bu baskı devam edecek olursa dediğim gibi aşağıda on beş otuz beşlere kadar satışlar derinleşebilir. Buna dikkat etmemiz gerekecek. Evet, bugün faiz kararıyla aslında kurlarda yönümüzü belirlemeye başlayacağız. Dediğim gibi ben e, faizin sabit tutulacağını ve dolar Türk lirası özelinden bakacak olursak da şu yatay hareketin devamını bekliyorum. E, aşağıda ama tabii on dört kırk altı önemli bir destek bölgemiz. Faizleri sabit tutmalarına rağmen burada bir baskıya giderler mi? Pek zannetmiyorum çünkü Mayıs ayında dediğim gibi şirketlerin kur korumalı mevduat hesapları çözülüyor. O sürece kadar bu yatay bantta tutmaya çalışacaklardır diye düşünüyorum. Evet, kurlardan da bugünlük bu kadar diyelim. Videolardaki bu beğeniler, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Kanal için gerçekten çok önemli. Abone olmayı unutmuş olan arkadaşlar varsa da şu aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna tıklayıp yanındaki o çanı da açarlarsa hem kendileri daha hızlı videolara ulaşacaklardır, hem de kanalın gelişmesi için oldukça faydalı olacak. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.